Gotta catch 'em all.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Wild Rift oynanış videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir Wild Rift videosu çekiyoruz arkadaşlar. Oynanış videosu. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Yasuo'yu alıyorum hemen.
Death is like the wind, always by my
Şöyle Yasuo'yu aldım arkadaşlar hemen. Ee, geçen ay arkadaşlar, yani geçen videoda sesi çok açmışım. Benim sesimi duyamamışsınız. Şimdi hem mik mikrofon kaliteli hem de size oyun sesini biraz kıstım beni duymanız için. Şu an sesim iyi geliyor olması lazım. Seste biraz e, böyle bozukluk olursa kusura bakmayın onun için de. Şimdi videoya geçelim. Hem de arkadaşlar kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Şu an buraya koyduğum fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar. Bu e, dünkü çekilişte arkadaşlar VEİN kanalında bir çekilişimiz oldu. Onda arkadaşlar hesap verdik bu arkadaşımıza. Çekilişte canlı yayında açıkladık. Onun çekiliş şartları da arkadaşlar Discord sunucumuzda var. E, VEİN kanalında da e, yarın saat sekiz, yani bugün saat sekizde çekilişimiz olacak arkadaşlar. Ona da kesinlikle katılmayı unutmayın. Size de vereceğiz. Gördüğünüz gibi veriyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Arkadaşlar dediğim gibi e, çekilişlere katılmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kendi arkadaşlar ismimi aldım ben de.
But watch your back.
Evet. Şu an benim sesimi duyuyor olmanız lazım. Hadi şöyle gidelim. Karşımıza kim geldi? Z geldi.
Justice. That's a pretty word. You can try. No more running.
Şöyle.
This blade never gets any lighter.
Evet değdi. Arkadaşlar Yasuo çok istenmişti. Sizden ne istiyorsanız arkadaşlar yorum, hangi karakteri çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
No cure for fools. I will not forget who I am.
Şimdi Z beni biraz zorlayacak ama sonradan keserim diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Şimdi umarım sesim geliyordur. Deneme yaptım. Geliyordu videodan önce. Tamam.
I will not
Oh, oh. Kötü, çok çok kötü oynadık.
Slain.
Yani bildiğin arkadaşlar ben iyi oynuyorum demiyorum. Yasuo'yu ben kötü oynuyorum o yüzden. Ee, çok istendi diye çekiyorum sadece. Ee, yani normalde Yasuo bilmem.
That's a pretty word.
İlk kanda verdik ya.
Top turret is under attack.
O kule ne kadar çok vurdu bana.
Sleep is for the guiltless.
Enemy slain. Double kill.
I'll give you the easy way out.
Enemy slain.
Arkadaşlar bu arada bu Yasuo'nun şeyi de böyle. Lan oğlum bak video çekiyorum şuradan. Niye beni rahatsız ediyorsun?
I will follow this path until the end.
Ulti basamadım be.
I will not die alone. Just looking for a road home.
Enemy slain.
I'm cured for
Killing spree.
Kesti mi? Ha, kesmiş, ben hiç fark etmedim. Ayrıca konuşmadığım için kusura bakmayın, oyuna odaklandım biraz. Türkçe konuş lan.
I'll give you the easy way out. I will not forget who I am.
Top turret is under attack.
I alone decide my fate.
Ally slain.
Arkadaşlar bu arada çekilişimiz VEİN kanalında olacak, kesinlikle katılmayı unutmayın. Çekiliş şartları açıklamadaki Discord kanalında var.
Top turret is under attack.
Ben base, at, base atsam mı?
Top turret is under attack.
This blade never gets any.
Acaba gerek yok ya. Çok güzel. De. Bu ulti attı. Aa! Ben ne öldüm? Aa. Ay ben neye öldüm? Haberim yok. Ama adam bana şey yapmadı ki. Ben neye öldüm anlamadım. Arkadaşlar sesler az önce bozukluk olduysa kusura bakmayın.
Justice. That's a pretty word.
On my way.
Of, Zed'de kesememişiz zaten. Zed kadar kanser olmuyorum kimseye ya. Çünkü herkes Zed alıyor şu Wild Rift artık. Nedense.
I will follow this path until the end.
Top turret is under attack.
Bak burada yine.
Enemy slain. Ally slain. Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Justice.
Shut down.
That's a pretty word. One step ahead of
Enemy slain.
Şimdi bunlar beni sıkıştırdı bayağı. İki kişi oldukları için bayağı sıkıntı, beni kesebilirler.
Enemy rampage.
Via'yı buraya baksam bir kanka diyorum. Ejderhayı çaldıracaksın şimdi. Tutuştur girmişim bir de yanlışlıkla. Abi onu çaldırırsın. Ben sana söyleyeyim.
Your team has slain the dragon.
Ha, çarpım varmış.
Forget.
He, çarp ben de dedim.
Rift Herald has
Neden şey oldu? Tamam. Dragon'umuz nereden gidecek?
Middle turret is under attack.
Justice.
Top turret is under attack. On my way. Top turret is under attack. First turret destroyed.
Güzel.
Ally slain. Enemy is unstoppable. Enemy double kill. Enemy is dominating.
Yanlış yere attım ya pinkten. Şöyle bir iş, iş duvar atmadık.
Godlike.
Güzelmiş duvarı.
Bottom turret is under attack.
I will follow this path until the end.
Bottom turret is under attack. Enemy is
Oo, değmedi. Değse ne güzel olurdu.
on my way.
sıfır dört gidiyorum yani. Ben arkadaşlar ama oynamayı bilmiyorum demiştim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Shut down.
Orada bayağı bir killer alındı. Garen Reis yargı dağıtıyor. Vol bir.
This path until the end. I will not forget who
Evet arkadaşlar şimdi.
Don't start what I'll finish.
Enemy slain.
It's
Kimse var mı diye baktım. Oo. Alt gitti ama üç kişiler, oraya yardıma şu an gidemem.
Enemy turret destroyed.
Au. Oo, nasıl tuttuk onu?
Bottom turret is under attack.
Oo. Tam benim şansım ya.
On my way. Bottom turret is under attack.
one step ahead of the past.
Enemy is legendary.
Jhin, Jhin'in yapabileceği bir şey yok.
No cure.
Adamlar çok kasıldı.
Enemy turret destroyed.
That's it.
Middle turret is under attack.
Aa, mide bakmayı unuttuk. Kule gitti herhalde. Yok, tamam. Şurada biraz oyalanalım.
The dragon has spawned. Baron Nashor has spawned.
Aa, havada öldüm. Ben ne ölüyorum anlamadım ki. Jhin kanka şey yapamadın ya. Yetişemedin.
Top turret is under attack. Turret lost.
One step ahead.
Bir tane kule gitti üstte.
Ally slain. Enemy is legendary.
Keşke kaçsaydınız. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi benim yapabileceğim bir şey yok.
Enemy.
Arkadaşlar benim yapabileceğim bir şey yok yani. Bir, şu kulenin dışından bir adım atsam ölüyorum.
I will follow.
Top turret is slain. Top turret is under attack.
I'll give you the easy way out.
Enemy is legendary.
Looking for a road.
Enemy slain. Shut down.
Tamam. Verin kovalama Garen. Garen.
Retreat from the enemy champion. Killing spree.
I will not.
Oo, kesti. Ölme lan.
Öldürmedik herifi.
That's a pretty word.
Tamam. Güzel ama çok güzel oynanış yaptık orada. Yerin özellikle çok iyi oynadı. Aa, canı fullendi, tamam. Yani neredeyse fullendi. Gel gel. Şunu keselim.
On my way.
I will not forget who I am.
Enemy is legendary. Shut down. Enemy double kill.
Ah.
Enemy is legendary.
Yerin orada kule altına maruz kaldı. Blizzard yüzünden, o yüzden öldü.
Enemy slain.
Tamam. Ve
Just looking.
evet arkadaşlar, Vayne çok güzel oynadı orada. Şimdi Jhin'e yardım edelim. Oh. Ben nereden hasar yiyorum? Ama ben nereden hasar yediğimi anlamıyorum.
Ally slain.
Bana kimse vurmuyor ki. Bana kimse vurmadan ben bir yerden hasar yiyorum.
Legendary.
Yasuo arkadaşlar çok zor bir karakter ya. Şimdi bana Yasuo proları büyük ihtimal kızıyordur ama
Legend. Inhibitor turret is under attack.
Yasuo mainleri. Evet arkadaşlar, doğduk.
I will not forget who I am.
Şu şu skill'i hiç bilmiyorum ama duvarın yani ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Şey çok oynamadığım için Yasuo'nun hiç bakmadım.
On my way.
This blade never gets any lighter.
On my way. On my way.
Gelin bir şey alsaydı gençler ya.
One step ahead of the pack.
Enemy is legendary.
Adam kesti çıktı yani, çok güzel.
Ally slain.
I alone decide my fate.
Abi yani arkadaşlar sıfır orada biraz kestim arkadaşlar, bayağı yani video yarım saat olmasın diye sıfır on <laughs> gidiyorum yani, şaka gibi. Şimdi bana Yasuo mainleri, bana kızmayın, ben Yasuo çok bilmiyorum. Bana öğretin. Discord sunucumuza gelip bana öğretin açıklama kısmında.
No kill for fools.
Gör <laughs> Oha! Adamın verdiği hasara bak.
One step ahead of the pack.
Turret lost. Enemy is legendary.
Nexus is under attack.
Arkadaşlar dediğim gibi bayağı bir sahne kestim. Büyük ihtimal kaybederiz bu oyunu ama Yasuo bilmediğimi söyledim ben başta da, ben sadece istendiği için çekiyorum şu an.
Enemy is Nexus is under attack.
Yani Yasuo mainler bana kızmasın lütfen.
Turret is under attack.
Şu an ses iyi geliyor galiba.
Killing spree. Bottom turret is under attack.
Dediğim gibi bugünkü bugün akşam sekizdeki çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle.
Bottom turret is under attack. Turret lost. Ally slain. Enemy is unstoppable. Enemy slain. Shut down. Enemy is legendary.
Oo.
Slain. Nexus is under attack.
But I am just looking for a rose.
Is unstoppable. Enemy double kill. Enemy is dominating. Enemy killing spree. Enemy triple kill. Enemy turret lost.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Bayağı bir kestim çünkü video yarım saat olmasını istemedim. Arkadaşlar bu oyunu kaybettik çünkü ben Yasuo bilmiyorum. Biraz feed demiş olabilirim. Yasuo mainler bana kızmasın. İlk oynayışım Wild Rift'te hem de çok istendiği için oynadım, yoksa bilmiyorum. Dediğim gibi bugünkü sekiz, saat sekizdeki çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.